Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Şimdi oyamızın yapım aşamalarına geçelim. Oyama başlamadan önce tülbentimin kenarına bir sıra zürafa geçtim. Şimdi yeşil ipimle oyamın ara modellerine başlıyorum ve zeminini oluşturacağım. Öncelikle bir zürafaya ipimizi bir düğümle ekleyerek başlıyorum. Bir zürafa yaptım. Şimdi ikinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamın başlangıç noktasına geri dönüyorum. Ve bu zürafamın içerisine 3 tane pırpır yapacağım. Çok büyük olmayacak. Normal 3 adet pırpır yapacağım. Bu birinci pırpırım. 2 ve 3. Bu pırpırlar benim ara modelim olacak. Hemen sırada gelen zürafaya ipimi indirdim. Bir düğüm attım. Yani bir zürafa yaptım. 2 ve üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamın başlangıç noktasına yeniden dönüyorum. Buraya da yine 3 tane pırpır yapacağım. 2 ve 3. Bu pırpırlar benim ara modelim. Şimdi pırpırdan sonra 5 tane zürafa yapacağım. 2 3 4 ve 5. Ortada bir zürafaya atlıyorum ve diğer zürafanın içerisine geniş bir zürafa yapacağım. Bu şekilde büyük bir zürafa yaptım. Şimdi bu yaptığım büyük zürafanın başlangıç noktasına yeniden dönüyorum. Bu şekilde döndüm. Şimdi buraya 8 tane çok büyük olmayacak şekilde pırpırlar yapacağım. Bu benim oyamın çiçeklerini oturtturacağım zemin olacak. Bir, bu şekilde çok büyük olmayacak pırpırlar yapıyorum. 8 tane pırpırla bu yuvanın içerisine dolduracağım. 2, 3, ne çok ağır ne de çok hafif bir örnek bu. 5 oldu. 6, 7 ve 8. 8 tane pırpırla bu yuvayı doldurdum. Elimizde pırpırlarımızı düzlüyoruz. Daha sonra sırada gelen zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. Yine 5 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6. zürafanın içerisine de 6. zürafa yapıyorum. Yine ara model olan pırpırlardan yapacağım.
Bu zürafanın içerisine de 3 tane pırpır yapıyorum. 2 ve 3. Ben ara modelimde bu pırpırlardan toplam 6 tane uygulayacağım. Ara modelimi uygulayayım. Bir tane daha bu yuvadan yapayım. Daha sonra oyamın üst kısmının yapım aşamalarına geçelim. Oyamın zemin kısmını bu şekilde tamamladım. Çiçeğimi yapacağım yuvam ve arasında 6 tane pırpırlı ara modelimi uyguladım. Daha sonra yeniden çiçeğimi yapacağım yuvadan yaptım. Şimdi bu yaptığımız 8 tane pırpırın üzerine çiçeklerimizi yapmaya başlayalım. Ben pembe renkte bir ip kullanıyorum. Burada bu yaptığımız yuvadan önce bir ve ikinci zürafaya ipimizi ekliyoruz bir düğümle. Ve bu fazla ipimi buradan kesiyorum. Şimdi ilk pırpırın içerisine bir düğümle ipimi geçiriyorum ve biraz mesafe bırakıyorum. İpimi sıfırlamıyorum. Bu şekilde bir düğüm attım. Yeniden bu ipten zürafa ile arasında az bir mesafe kalacak şekilde ipimi yeniden yukarıya çıkarıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya iki tane pırpır yapacağım. Çok büyük olmayacak pırpırlarım. Birinci pırpırımı yaptım. Bu şekilde iki tane buraya pırpır yaptım. İpimi sıkılıyorum. Şimdi yandaki pırpırın içerisine ipimi yeniden indiriyorum. Hafif bombeli olacak şekilde, çok fazla değil. Bu kadarcık bir mesafe bırakarak ipimi indirdim ve yeniden ipimi biraz önceki gibi yukarıya çıkarıyorum. Bu şekilde arada çok az bir mesafe bırakıyorum. Yine buraya da iki tane pırpır yapacağım. Bir Ve 2. Bu şekilde iki pırpırın üstündeki işlemi tamamladım. Şimdi bütün pırpırların üzerine aynı işlemi uygulayacağım. İpimi yine yandaki pırpıra indirdim. Yine yukarıya çıkarıyorum. Az bir mesafe kalacak şekilde. Yine buraya iki tane pırpır yapacağım. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapıyorum. Şimdi yandaki hemen sırada gelen pırpırın içerisine yine ipimi indiriyorum. 8 pırpırın hepsine de aynı işlemi uygulayacağım. Basit iğne oyası tekniğiyle yapılabilen güzel ve kibar bir oya. Yeni öğrenenler bile yapabilir. İkinci pırpırımı da yapayım. Evet. Bu şekilde ben bütün pırpırlarımı aynı işlemi uygulayacağım. Videomun uzun olmaması için 8. pırpıra kadar ben devam edeyim. 8. pırpırda yapımını paylaşacağım. Daha sonra da eklemesini göstereceğim. Ben 7. pırpırıma kadar bu üstteki işlemleri uyguladım. Şimdi son pırpırıma geldim. Son pırpırımda da yine ipimi belli bir mesafe kalacak şekilde aşağıya indiriyorum. Ve yeniden yukarıya çıkarıyorum. Yine burada da iki pırpır yapacağım buraya. Bir.
Ve 2. Bu şekilde zemindeki 8 tane pırpırın içerisine üst kısımda bu işlemlerin hepsini uyguladım. Şimdi burada da elimle önce oyamı bir düzeltiyorum. Ve buradaki ikinci zürafaya, yani zeminden sonra bir ve ikinci zürafaya bir düğümle oyamı sabitleyeceğim sıkıca. Bu şekilde oyamı buraya sabitledim. Düğümümü de sıkılıyorum ve dibinden kesiyorum. Bu şekilde oyamın üst kısmını tamamladım. Şimdi oyamızı yaptığımızda bu alt zeminde bir tane zürafa bırakmıştık ortada. Bu zürafanın içerisine de şimdi yeniden bir pırpır uygulayacağım. Aynı pembe renkli ipimi kullanıyorum. Bu pırpırın içerisine oyam burada, oyamı arkaya katladım. Bu pırpırın içerisine, pardon, zürafanın içerisine pırpır yapacağım şimdi. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Pırpırın boyutunu ayarlıyorum ve düğümümü kapatıyorum. İpimi de sıkıladım düğümümü ve iplerimi artık dibinden kesebilirim. Alt ipimi de keseyim. Ve bu şekilde oyamı tamamladım. Ben diğer oyamı da tamamlayayım. Daha sonra oyamın bitiminin tamamını sizlere paylaşmak istiyorum. Ben oyamı bu şekilde tamamladım. Yapımı oldukça kolay. Hem gösterişli biraz hem de kibar bir oya. Ütülemesi de oldukça kolay bir örnek. Oyamın tersini de göstereyim bu şekilde. Şimdiden yapıp deneyecek herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.